Heh, şeyimiz de başladı, kaydımız da başladı. Şimdi beşten eksi dörde yani ne demiş? Burada ne de B eksi A diyebiliriz.
Aynen. B eksi A eşittir.
Eşittir on iki. A'ya zaten dört demiş.
A'ya dört demiş.
O zaman B on altı.
B on altı.
B on altı zaten B'yi sormuş.
Bitti.
Tamam. Çok iyi.
Çok iyi.
<laughs> Lan neye gidiyor?
Ha, seninkiler geldi bak.
Gelsinler ya. Buna göre şey integralin değerini bulur. Ha. İyi de bunlar yarım yarım ya. Bunlar nasıl hesaplayacağız?
E daha kolay. Bütün sayıları vermişler zaten.
Vermişler de mesela şurası mesela beş ile altı arası bir. E şimdi ben yukarıyı bulsam üçgenin alanını mı bulacağım ben?
Bir. Evet, üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Buranın alanı bir bölü iki.
Taban çarpı yükseklik bölü iki.
sıfır nokta beş.
Yani bir çarpı bir bölü iki. Ha, doğru tamam.
E, aynen, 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 aynen.
E tamam o zaman A şıkkından başlayalım.
Buyurun.
Eksi ikiden üçe gidin demiş. Eksi iki nerede? Şu mu?
Şura.
Aynen. He.
Şurayla şurasını istiyor. Şurayı istiyor sadece.
Eksi ikiden üç istiyor. Yukarı istiyor değil mi? Yukarı sarı istiyor.
Hayır. Eksi iki ile eksi üç arası.
Eksi üç diyor. Ha tamam tamam. Tamam tamam ayıktım. E tamam burayı istiyorsa zaten eksidir sonucu integral olduğu için aşağıda.
Doğru.
Buradan bir vermiş. E buradan da bir. sıfır nokta beş bir eksi bir bölü iki.
Eksi bir bölü iki. Devam. B.
Eksi birden ikiye gidiyoruz.
Eksi birden şuradan şuraya.
Buradan şuraya dikdörtgenin alanını istemiş. bir, iki, üç.
Aynen.
üç burada var. Bir tane yukarıda var. üç artı üç diyorum ben.
üç. Doğru. Yani şu uzunluk üç birim zaten. Bu uzunluk bir birim. üç kere bir üç.
Aynen çarptım. Zaten grafiğin üstünde.
Çarptı. Zaten dikdörtgen alanıydı. Devam.
Aynen. üçten beşe götür demiş.
Evet.
Ee, aşağı şeyin a- e, aşağı bölgenin alanını istediği için ilk başta bir eksiği atalım.
Atalım.
Burası iki, bir, iki, bir yok. iki yok bir dakika. bir, bir.
bir. E zaten bu yarımdı.
bir.
Bu yarım. Bu yarım daha. Bir tam yapacak zaten.
Aynen aynen. bir bir.
Değil mi? bir.
Eksi üçten sıfıra gitmiş.
Ha, bir eksi bir artı demiş burada. Şimdi şurası zaten eksi bir bölü iki idi.
Ne demiş ya?
Burayı bir yazalım.
üçten eksi üçe mi diyorsun şurası?
Dur. Eksi üçten sıfıra gidiyorum ben şu anda. Dur, oraya gittik mi?
Biz biz F'yi yapmıyoruz mu? F'yi. Yok.
Ama F'ye daha gelemedik. Biz D'yi yapıyoruz.
E'yi mi yapıyoruz? E pardon. Tamam. üçten eksi üçe gideceksin.
Baba şey yapmadık ki. Eksi üçten sıfıra gideni yapmadık. Yaptık mı? Yapmadık.
Denizli'yi yaptın ya az önce. Yapma. Biz neyi yaptık oğlum? Benim kafa yandı lan.
Baba sen ne yazdın? Ben en son C'yi yaptım.
Ha, D'deyiz pardon, özür dilerim. Tamam. Eksi üçten sıfıra.
D'deyiz.
Şura mı?
Aynen. Ya o şeyler birbirini götürür. Bir tane eksi yarımla artı yarım var.
Hah, sadece bu kadar.
Onlar birbirini götürsün. Orada da bir var zaten. Artı bir.
Güzel. Devam.
Eksi üçten bu sefer üçe gidiyoruz.
Eksi üçten üçe gidiyoruz.
Tamam. Ee, şunlar yine götürsün birbirini. bir, iki, üç.
Doğru.
Üç buçuk diyorum.
Üç buçuk yani üç artı bir bölü iki de yazabilirim. Buna yedi bölü iki de yazabilirim. Artı mı eksi mi ama? Artı. Devam.
Artı canım. üçten altıya gitmiş. üçten altıya gittim. Ee, eksi bir bölü iki.
Eksi bir bölü iki. Devam.
Eksi üçten altıya gittim. Eksi üçten altıya gittim. Hepsini istiyor. Şunlar birbirine götürsün.
Hepsini mi istiyor? Şurada gitsin.
Şunlar birbirine götürsün.
Şuraya gitsin.
üç buldum ben.
Şuraya gitsin. üç kalsın. Ha, hadi bakalım. Şimdi artısı yap bakalım. He, ne yapacaksın?
Ha, mutlak değer demiş şimdi.
Hmm.
Ee, şimdi bir dakika. E, Zaten buraya üç bulduk. Eksi üç mü?
Ya hayır, mutlak değer zaten negatif olmaz. Eksi üç hiç olamaz.
Ne bileyim eksi yapan değer falan demiş.
Ya ya. Şimdi şurayı sen eksi bir bölü iki dememiş miydin?
Evet.
Ama mutlak değer bu. Soruda mutlak değer.
Artı olarak mı aldılar?
Tabii ki. Hepsini artı al diyor sana.
Hmm. Yani ben mutlak değer de bilmiyorum ki o konuya da çalışmadım.
Şu mutlak değer yani bizim bulduğumuz değer eksi bir bölü iki ama mutlak değer olduğu için artı bir bölü iki diyeceğiz.
altı buldum ben.
altı buldun, doğru buldun. Geçtim.
Tamam.
Şu mutlak değeri kaçırmazsın değil mi? Şurayı.
Kaçırmam ya. Görürüm.
<laughs>
Biraz aslında şöyle dalga geçsem falan daha çok aklımda kalır.
Neyse borcum olsun. Evet. Bence daha kolayları geliyor artık. Riemann, Riemann'da sıkıntı yok değil mi?
Yok ya yani Riemann'ın ne olduğunu bilmiyorum ama anladım yani. Soru çözüyorum.
Riemann yakışıklı, karizmatik, çekici bir erkek.
Hiç şaşırmadım. Newton da öyleymiş.
Ya matematikçiler de bir defa çekici olur dostum yani. Bir adam matematikçi ise bil ki çekici demektir.
Ya ben yakinen tanı yakinen tanıdıklarım var.
He.
Yani böyle görünce çekiyor beni yani kendine.
O seninle alakalı bir şeydir ya.
Bilmiyorum yani böyle bir Allah böyle bir özel bir lütufta bulunmuş matematikçilere yani.
He. Oğlum, o kadar çok açık verdin ki.
Ya annen
O kadar çok açık verdin ama hiçbir yerden vurmadım bak. <laughs>
ya annen benim tipime vurulmadı zaten. Önce matematikçi olduğum için vuruldu bana.
Harbi mi?
<laughs>
<laughs> Diyor ki ben onunla konuştum mu?
Hadi
Burnu diyor dümdüz diyor, beni direkt cezbetti diyor.
şu an şu an bunlar kayıt altında biliyorsun değil mi? Hadi devam edelim hadi. elli beş.
<laughs> Baba burayı keseriz ya, bir şey olmaz.
Ya ki ne keseceğim ya? Hiç umurumda öyle olmaz. Hadi. Alanı istiyorsaydı integral istemiyor. Riemann yok, hiç alan yok. Bunu ben yapıvereyim ya. Şu integral ikiden eksi bire ikiden eksi bire integral. Fonksiyonum belli zaten. X kare, x kare, dx. Bu kadar. X küp bölü üç yazarım. Aralığım ikiye eksi bir. Bu kadar.
Vay, vay. Tamam. <clears throat> Okey şu an.
Tamam. Sağdakini yapalım. birden eksi bire yazıyorum bak. birden eksi bire. Fonksiyonum belli benim. X küp eksi x dx. Bitti bu kadar.
Bu kadar mı?
Bu kadar derken yani çözmesi kolay artık ya. Eksi x kare bölü iki.
Yani evet, şeyleri vereceğim.
Aynen.
Çıkartacağım.
Çıkar bire eksi bir. Bunu devam ettireceğim artık. Bu kadar mı?
Tamam. Ya bunların hepsi aynı soruymuş zaten. Aşağıda elli altı var.
Aynen.
Sol aşağıda.
elli beş elli altı var. Yazdır hadi.
Yazdırayım. Gene aynı şeyle mi gidiyoruz?
Aynı aynı alan bir x bir x küp.
Tamam. Ee, integral eksi ikiden ikiye
Evet.
x kare eksi dört fonksiyonu.
Tamam. Parantez dx.
Aynen, parantezde eksi var. E, dx gidiyor zaten.
İntegral al.
Alalım. Ee, dört ne dedik? E, sıfır.
What?
Dur bir yerden sıfır geldi. E, diğer yerde sıfır geldi.
Sen integral aldın mı da?
Dur, integral almadık. Bir dakika. <laughs>
X küp bölü üç
Doğru. Eksi dört x.
eksi dört x aralığımız ikiden eksi ikiye. Bir tane çözelim ya. Bir tanesi çözelim. Belki yanlış yaparsın. Hadi.
Yani ne yanlış yapacağım baba ya.
İşte belli olmaz. Hadi yap hadi.
Eksi sekiz bölü üç.
Hangisi? ikiyi vermiyor musun sen şunu?
sekiz.
Eksi iki verdim.
Önce yok. Yukarıdakini önce vereceksin. Çıkaracağız ya. Bundan aşağıdakini çıkaracağız.
E tamam, artı sekiz bölü üç yapalım.
Tamam. sekiz bölü üç eksi sekiz.
Eksi sekiz.
Paranteze aldım. Eksiği koydum. Diğerini şimdi.
Hı hı. Ben eksi e, sekiz bölü üç artı sekiz.
sekiz bölü üç artı sekiz. Birbirini götüren var mı? Yok. Birbirini götüren yok. Eksi ile eksi şurası artı olacak şundan dolayı. Bura artı olacak. Bura eksi olacak.
Aynen.
on altı bölü üç. Devam. Ben söylemeyeyim.
Eksi on altı.
Eksi on altı. E, ne yapar o da? Eksi otuz iki bölü üç mü yapar?
Aynen. Yok.
Giz- Gizli bir deyip üç deyip şöyle.
Ha. Tamam da baş. Birincinin başında eksi yok ki.
Tamam da şey çıkaracaksın ya işte.
He tamam.
Ya e, eksi çıkması tuhafına gitti mi?
Yok, gitmedi. Zaten şeyin altında.
Aynen öyle. Güzel. Hadi diğerindeyiz.
Tamam. elli yedi yaptık, elli sekizdeyiz. Eksi bir beş kapalı aralığı. E zaten hepsinin alanını sormuş. Eksi birden beşe fx dx demiş.
Aynen. Aynen. Aynen.
E tamam. Mutlak değer falanımız da yok. İyiyiz.
Yok.
E tamam, şunlar birbirine götürsün. Şunlar da birbirine götürsün. Bunlar aynıdır zaten.
Doğru. Doğru.
bir, iki, iki.
İki, bu kadar. Şu alan şu alanı götürdü değil mi?
Aynen.
Aynen. X ekseniyle alan alana bakmam lazım çünkü. Devam. Bu arada diğer soruyu da anlamında.
Devam derken elli elli dokuza geldik aynen. <clears throat> Bunlar renkleri mi varmış ya?
sıfır yedi kapalı alanı x ekseni alanları verilmiştir. Evet. sıfırdan yediye mutlak değer fx.
Tamam. E, on üç.
Ee, on üç mü? Doğru, on üç. Şunları eksi diye almayacaksın sonuçta. Doğru.
Aynen.
sıfırdan yediye bu sefer normal.
Odan eksi bir.
Eksi bir. Aradaki eksi unutmayalım.
on dört.
on dört. Güzel. altmış.
On ne çabuk bitti ya. Ne diyor? Ha, burada bir şeyler var. üç A eşittir iki B altı C falan diyor.
Önce burayı bir temizleyelim. Bura bize bir şey anlatsın. Bura bize bir şey anlatması lazım. Bir aralarındaki aralarındaki ilişkiyi söylemiş.
Yani anlatıyor. E şimdi en büyük B olduğunu anlıyoruz. Sonra A, sonra C olduğunu zaman anlıyoruz.
Mesela B'ye B'ye bir sayı söyleyelim. Bir harf verelim. Diğerlerini de bunun cinsinden yazalım.
Ha. Bu büyük olana mı harf vermek daha mantıklı yoksa küçük olana mı?
Yani sonuçta hepsi aynı yere varacak. Eğer dikkatli sayılar verirsek e, aynı yere varacak.
Tamam.
Ve bir harf söyle B'nin yerine. Ama şey olsun yani, bir alan söyleyeceksin ama diğer sayılara bakarak söyle bunu.
Yani şu mesajı almadım.
Almadın. Şimdi diyelim ki ben B'ye atıyorum on iki S dedim, tamam mı? Alan olarak. B'ye.
Tamam.
A'ya A'ya ne demiş olurum?
Ha, o şekilde. Birbirinin türünden yazmak için.
Evet. Ha yaşa.
Ha,
yirmi dört üç sekiz S olmaz mı burası?
evet. A öyle olur.
Evet. C ne olur?
Orası da dört.
dört S. Ama sayılarım çok büyük. İşlem hatasına sebebiyet verebilirim. O zaman biraz küçültelim bunları.
Sadeleştirelim.
Aynen. dörde bölsek bunları. dörde böl. Burası iki S.